Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız. Sen gülecek misin sence?
Yok.
Ben güleceğim galiba. Bu arada cezamız pul biber.
Böyle.
Uy, acı biber.
Ya. Başlayalım mı?
Ama hayır, bence başlamayalım. Çünkü bu arada bunu şey yaptık. Babam
Babam seçti. Biz hiç görmedik.
İnşallah gülmeyiz.
İnşallah.
Hadi o zaman
rastgele seçti. Hadi başlayalım.
Güldüm, güldüm, güldüm.
Ya ver ver, ben yerim. Ay.
Kıyamadım, az verdim. <laughs> Yanıyor. Çok mu acı? Aa, dilin kıpkırmızı oldu. Neyse, videoya devam. Güldün. Güldün. Çok mu acı?
Ne?
Gözüm oldu.
Yavaşla.
Music to dance.
Bu senin bir, bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok. Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun, sağ olasın. Bak çocuk adamı. Yeter mi bu? Aha. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya? Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam. Nar ekşisi ister misin? Çocuk adam, çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam.
Mahkemem vardı. Avukata hakim benim ifademi vermeden sonuçlandırdı. Ben de dedim sizin gibi başımıza oturtturanların dedim Allah belasını versin dedim.
Welcome.
Ben Erdoğan'a vereceğim. 18 yaşında, 67 yaşındayım, ona kullandım.
Güldün. Gülmedim.
Güldün. Güldün.
Şöyle birazcık yakına getir de görsünler.
Hoppa. Az yani.
O çok, o çok, o çok, o çok, o çok.
Az, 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 az yap.
Burada göster. Geri dökme.
Ah, mis mis. Mis. Oh. Aç.
Sarı saçlar mı beni
Ya.
Ben yapacağım.
Çok bağıracağım ya.
Evet ama.
Yuh.
Ay, gösteremedim.
Yuh. Ben yerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse devam.
Ama.
gönlüme bağlamışım çözülmüyor mihriban,
Al sıcak tutmadı.
mihriban.
O ne ya? Tamam ben. Allah'ım. Ben sana o kadar vermedim.
A. A.
Ya dök. Aa, gözüm yandı.
Oh mis. Yarasın. Yarar yarar.
Kalbimde yarar. Daha girmek istemiyorum.
Gülmedim.
Ah.
Yani nereden güldüm gördüm?
Görürüm ben hep kamerada gözüm benim. Sonra kadar verdim.
Oha.
Dişlerinin içleri kıpkırmızı.
DJ İstanbul.
Güldün.
Yo.
<laughs> Evet.
Evet, sana
Sen de bana al.
Tamam. Ben az vereceğim ama. Tamam bu çok.
Az.
Dur gözüksün bari. Ver.
Al. Döktün. Aferin.
Neyse boş ver hadi. Al.
Bakayım ne yaptın? Yere mahvettin yere.
15. 20. saniyede artık kendindeydin yani.
Murat.
Efendim?
Hadiseye gelince mıçı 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 mıçı
Ben böyle yapıyorsam şu yarışmayı terk edeyim. Ben böyle yapıyorsam terk edeyim. Terk edeyim.
Dışının arasına girdi.
Terk edeyim.
Hadiseye gelince mıçı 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 Murat mıçı mıçı mıçı.
Ay Allah'ım benim Suyla da gir.
Gidiyorum. Ah, ah. Gidiyorum. Buraları terk ediyorum. Ne yazık ki kadere bak. Gidiyorum. Kadere bak. Gidiyorum. Nereye?
Güldün gördüm. Allah'ım son bitiş.
Ömrünü sana gitsin yani, bize ne ya? Of.
Bak. Dur. Şöyle. Bismillah. Bismillah. Ye bakayım. Oh.
Hayat kısa, insanlar ölecek. Ana aklı kalktı.
Ha.
Şu anda çok fena bir şey oldu. Ama bu kadar değildi. Daha iyi.
On his shoulder. Zalani's not out of it either. It's anybody's race.
Nasıl ona gittin?
Can anyone catch Milangeni? Oh, maybe somebody can.
Kameramana bakın.
Is that our cameraman? He's matching him stride for stride. He's run the whole race with the camera on his shoulder. Just incredible. Milangeni will get the gold. The
Güldün mü?
Yo. Babam vallahi yalan söylüyor. Ben gülmedim. Hayır, babam yalan söylüyor yani.
Güldüm.
Ben neden güleyim? Ya buna gülünecek ne var ki?
cameraman.
Bu sefer inanıyorum.
Evet.
Ki.
Ay, başlatayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz.